Pardon. Ha, ha merhaba şey.
Merhaba.
Ya benim abim buradaydı az önce, apar topar gitti, bir mesaj geldi de. Bir mesaj okuma şansınız var mıydı acaba?
Tabii, verin okuyayım.
Tabii şöyle vereyim ben size, mesajı okuyabilirseniz.
Rıdvan Bey merhaba, ben Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı G A T A Hastanesi'nden Doktor Yılmaz. Size günlerdir ulaşmaya çalışıyoruz fakat telefonlarınızı açmıyorsunuz.
Niye, bir şey mi, kötü bir şey mi olmuş?
Bir dakika. Bunu buradan söylemeye inan...
Ne olmuş, kötü bir şey mi olmuş?
Ee, yalnız mısınız?
Evet yalnızım. Ya abim vardı işte az önce, apar topar gitti. Şu mesaj geldi. Bir şey mi yazıyor mesajda? Kötü bir şey mi olmuş?
Yok şey, e, isterseniz ben abinize ulaşayım. Yani kötü bir şey yok.
Sana yüce yaradan, of cennetten yer
Şey,
Ne olmuş? Kötü bir şey mi olmuş?
kötü, kötü bir şey yok. Yani sakin olun, ben yardım...
Ya kötü bir şey olmuş, siz söylemiyorsunuz.
Aa, hayır hayır. Ben yardımcı olayım size. İsterseniz gideceğiniz yere bırakayım sizi çünkü...
Ya gideceğim yer yok. Ben mesajı öğrenmek istedim. Ne olmuş? Bir şey olduysa eğer. Ama siz kötü bir şey olmuş söylemiyorsunuz şu anda.
Yok, cid, cidden kötü bir şey olmamış ama yani şey e,
Ya sizin sesiniz tutuluyor. Şu an eliniz niye titriyor bu arada?
yok cidden elim titremiyor. Şey e, abiniz neden gitti? Size hiç haber vermedim.
Ama bir şey olmuş sanki, söylemiyorsunuz bana.
Yok e, hastanede yani şöyle diyeyim, sanırım yani e, bab,
Heh. Ya, ya ne olmuş? Bir, bir şey mi olmuş?
Bu millet affeder mi?
e, şöyle diyeyim, ba, e, sanırım babanız birazcık küçük bir yaralanmış.
Ya küçük yaralı, babam yaralanmış mı sadece?
Küçük yani,
O, o kadar mı, emin misiniz? Ya doğru, lütfen doğruyu söyleyin. Bir şey olduysa söyleyin ne olur.
Tabutuna sarılmış.
Ya bir şey olmuş siz söylemiyorsunuz şu anda, ne olmuş?
durun lütfen.
Yok bir şey olmuş söylemiyorsunuz siz bana. Lütfen size doğruyu söyleyin, ne olmuş?
Ba- babanız küçük bir kaza geçirmiş ama durumu kötü değil sanırım yani.
Ya nasıl, babam şu an kötü mü değil mi bilmiyorum.
Bab e, yani
Ne olmuş babama?
vefat etmiş.
Nasıl babam babam şehit mi olmuş yani şimdi? <laughs> Babam, babam şehit mi olmuş yani şimdi?
Can verdin bayrağı.
Selamünaleyküm. Çakman var mıydı abi ya? Sana zahmet. Yok, sigara kullanmıyorum, yanlış anlama da.
Ne yapacaksın?
Şunu yakacağım ya.
O ne?
Bu Azerbaycan bayrağı.
Ne yapacaksın onu?
Yerde buldum, bir de hiç sevmiyorum bu milleti, biliyor musun? Dedim bunun neyini sever ki bir insan şu bayrağın?
Nasıl yani? Ben Türk'üm, seviyorum.
Sen Türksün de bu Türk bayrağı değil ki zaten abi.
Ben Türk'üm, seviyorum dedim. Bu ülke de Türk.
Bunlar mı Türk?
Evet.
Bunlar çakma Türk ama haberin olsun.
Azerbaycan Türkleri.
Çakma Türk işte.
Değil.
Nasıl değil abi?
Sen tarihi nereden okudun?
Ben tarihi okulda okudum.
Nasıl okudun?
E çok okumadım da.
Ee?
Ya bildiğim kadar bu.
Bilmiyorsun kardeşim.
Neyi bilmiyorum abi?
Bilmediğin şeylere karıştırma. Bu bizim bayrağımız, sancağımız.
Tamam bayrağımı ver de abi. Bu mu bizim bayrağımız?
Evet. Şu bayrakla, şurada bayrak var, Türk bayrağı var.
Evet.
Al kırmızı.
Evet.
Bu bayrakla bu bayrak için can veririm, can alırım.
Bu bayrak tam onu anlarım da bu ne alaka abi?
Bu da bizim bayrağımız. Anladın mı?
Bunlar bizim bayrağımız falan değil.
Bunlar bizim, kim kandırıyor?
Böyle milleti kandırıyorlar işte ya. Ya böyle kandırıyorlar işte bu.
Sen ne konuşuyorsun kardeşim? Kim kandırıyor?
Abi bunlar Türk bayrağı değil. Bunlar çakma Türkler. Kendini Türk olarak tanıtıp bizim adımızdan faydalanıyorlar.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bunu sana kim söylediyse küfür etmiyorum. Günah girmemek için. Onu kim söylemişse, hangi yavşak söylemişse yanlış söylemiş.
Tamam. Niye bunun neyi var abi? Ya, ya bu ne ekstra güzel olan neyi var şunun?
Ne demek ne? Ne demek ya? Bizim bizim özümüz onlar, özümüz. Kardeşimiz onlar, kardeş. Hani diyoruz ya, iki millet tek devlet.
Ee, iki millet tek.
Heh, biz kardeşiz, kardeş.
Bence yalan onlar. Tek millet tek devlet abi, bitmiştir ya.
Kardeş. Ne, ne demek ya?
Ya bunlar Türk mürk değil ya.
Bak geçen gün kendi Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz yirmi üç tane gemi gönderdi. Sen ne konuşuyorsun ya?
Biz niye gönder gönderiyoruz ki abi onlara ya?
Ha?
Biz
Kardeşimizi savunacağız biz.
tam da
Bayrağını yakmayacağız kardeşim. Hayırdır, sen neyin peşindesin?
ya Türk Türk'ü savunur da bunlar çakma Türk.
Ha? Sen bak hala diyor ki çakma Türk. Sen neyin peşindesin ya?
Abi sevmiyorum, yakacağım, ne var? Bayramda verir misin ya?
Bayrağı vermiyorum.
Neden?
Bu bayrak benim bayrağım. Sen kabul etmiyorsan benim bayrağım.
Senin ama ben kabul etmiyorum da bayrak benim şu anda.
Senin değil.
Nasıl benim değil ya?
Senin değil.
Ben buldum abi.
İstersen al, parayla satın al. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren şu an bu bayrağı yakmandır. Anladın mı?
Yok abi bayram verir misin lütfen?
Yok öyle bir şey.
Böyle herkesi kandırmışlar böyle, yok iki devlet tek milletmiş.
Sen, sen az önce bir şey söyledin. Sen kimden öğrendiysen o kişiyi bana gönder.
Ee,
Onu bak ben ne yapıyorum. Hatta seni de hani sabrımla oynamaz. Seni de buraya gömerim.
ben ne yaptım abi şu an?
Bu bayrağı yakmak istiyorsun. Daha ne?
Şunlar için mi beni buraya gömeceksin?
Evet.
Kim abi bunlar ya?
Kardeşlerim benim, kardeşlerim. Sen neyin hesabını yapıyorsun ya?
Ben senin kardeşin değil miyim abi ya?
Sen de benim kardeşimsin ama böyle konuştuğun için sen benim kardeşim değilsin. Anladın mı?
Niye abi ya? Ben ne yapıyorum şu an ya?
Şuradan kalkar mısın kardeşim?
Niye abi ya?
Kalk. Kalk, benim canımı sıkma. Senin burada var ya tokatlarıma.
Bir, bir şunun için mi abi?
Hiçbir şey, hiçbir şey söyleme.
Tamam. Abi sakin ol.
Hiç
Merhaba. Bir şey söyleyeceğim de size şimdi. Ee, iki saattir biri beni takip ediyor. Tanımıyorum.
Nereden tanıyorsun yani? Nereden beri takip ediyorsun?
Yani buradan beri. Hani e, söyledim de bu gelen de.
Fazla bakar mısın?
Siz tanıyor musunuz arkadaş?
Tanıyoruz.
Nereden?
Buralardan görmüşlüğümüz var seni.
Sen nereden tanıyorsun?
Ben mi?
Evet.
Ya ben tanımıyorum da bir şey konuşacağım da arkadaşlar.
Benle konuş birader. Benim arkadaşım oluyor kendisi.
Yok ben bir şey konuşacağım da arkadaşlar.
Tamam benle konuş birader.
Tamam bizim yanımızda konuş.
Yok sizlik bir şey yok, siz oturabilirsiniz, sizi rahatsız etmeyelim.
Hayırdır oğlum, senlik ne var?
Yok sizlik vallahi bir şey yok.
Tamam da senlik ne var? Arkadaşla senin aranda ne var?
Hayır kız.
Konuşmak isteyebilirsin ama kız arkadaş istemiyor.
Aynen.
Yok, yok ben burada konuşmazsam tenha bir yerde konuşurum.
Bizi takip ediyor bizden.
Burada böyle...
Tamam gel biz.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Tenhana göre oğlum bana
Yok.
Tenha bir yerde seninle beraber konuşalım.
bak lan.
Efendim?
Tenha bir yer gel. Tenha bir yerde konuşalım seninle.
Yok.
Gel.
Niye? Yok vallahi.
Gel.
Oğlum gel gel.
Arkadaşla tane arkadaşla gelsin beraber konuşalım.
Sen dur arkadaşlar.
Yok tamam ben konuş konuşayım.
Sen arkadaşım otur arkadaşım yanına.
Yok konuşayım.
Ne
Nerede?
Gel bize konuş birader.
konuşacaksın?
Vallahi özel özel bir şey konuşacağım.
Özel ne? Sabahtan beri takip ediyormuşsun oğlum kızı.
Kimi?
Kızı takip ediyormuş sabahtan beri.
Yok vallahi takip değil. Bir şey konuşacaktım sadece.
Tamam söyle birader, bize söyle tamam.
Sen bak göster sen kimliği.
Sakin ol. Tamam sakin ol lan.
Ne kimliği?
Kimliği göster. Kimliği göster.
Sen biz yakın korumayız kardeşim.
Göster.
Ha abi şey biz size sosyal deney videosu çekiyorduk.
Göster. Ara.
Vallahi bilmiyordum böyle olduğunu.
Hayır. Ara.
Yok şey sosyal deney videosu çekiyorduk. Efendim? Bak abi şurada ağacın arkasında.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Ee, iki saattir biri beni takip ediyor da sanırım. Sizin yanınızda otursam sıkıntı olur mu?
Tabii tanıyor musunuz onu?
Tanımıyorum.
Tamam, siz oturun şöyle gel.
Pardon arkadaş mısınız siz?
Değiliz.
Yok, bir şey konuşacağım da arkadaşla.
Ne konuşacaksın?
Özel bir şey konuşacaktım ya.
Mesela?
Ne abi?
Bize söyle.
Ya arkadaşı beğendim de dedim bir konuşayım onunla beraber.
O konuşmak istemiyor.
Yok istemiyor musun konuşmak? İyi de burada konuşmasam başka yerde konuşacağım abi.
Nerede konuşacaksın?
Öz- üstüme de yürüme de abi lütfen.
Bilmem lazım.
Neden peki?
Öyle gerekiyor.
Ama yanlış bir şey yapmıyorum ki şu an.
Taciz ediyorsun.
Ben sana şu an taciz mi ettim? Gelip seni rahatsız ettim mi?
Evet diyor. Niye uzatıyorsun?
Yok benim şeyim yok ki abi ya.
Bas git buradan.
Gideyim mi?
Git.
Ama bir yandan...
Ee, iki saattir biri beni takip ediyor sanırım da. Ben tam emin olamadım. Böyle şeylerde korkuyorum da yanınızda otursam hani siz korusanız gelirse. Neden?
Gezmeye geldik. Akşam gideyim Ankara'ya. Olmaz.
Korkuyorum ama hani şimdi kimse de yok.
Olmaz. Biz de gidelim şimdi bir beş dakika burada duruyoruz. Bir beş dakika bekliyoruz. Gidelim işimize, gücümüze.
Gelsene sen de Gel bir şey konuşacağım. Gel iki dakika.
E, siz söyleyin lütfen.
Neyi? Arkadaş mısınız siz?
Kusura bakma. Yok.
Arkadaş değil misiniz? Tamam abi gel sen, ben sana bir şey konuşacağım gel. Yürü gel. Burada boğa heykeli mi ne varmış biliyor musunuz?
Şoförün mü gelecek?
Hı hı.
Boğa heykeli yukarıda kalıyor kanka.
E, ne tarafta tam olarak?
Buradan dümdüz yukarı çıktığın zaman e, yolun sonunda görürsün zaten. Orada da yine çıktığın zaman sor birine.
Selamünaleyküm. Diyeceğim de beni yanlış anlamazsanız.
Buyur.
Bir şey konuşuyorduk da keşke lafımızı kesmeseydin.
Bir dakika baba.
E, abi e, karnım aç da. Ha, dilenci değilim ama bir liram var mı?
Evet kanka.
Ya vallahi bıktık sizin gibilerden ya. Vallahi. Yok cidden böyle fakirlere yardım mı edeceksiniz bir de? Ya git şu üstünün başına hala bak. Ya leş gibi kokmuşsun gelmişsin.
Dayı, senin ismin ne? Nerede oturuyorsun sen?
İsmim Rıdvan, burada oturuyorum hemen.
Lan şoförüm gelecek diyorsun buraya diyorsun. Buraya yürüyerek geliyorsun yanıma kadar. Diyorsun ki boğaya nasıl giderim?
Evet yani yardımcı olmak istedim, yardımcı olursunuz diye düşünmüştüm.
Yanımıza Tamam yardımcı oluruz da şimdi sen bu arkadaşa niye öyle diyorsun ki yani bu fakirlere yardımcı mı olacaksınız falan filan.
E fakir bir şey üstü.
Dayı sen nereden geldiğini biliyor musun?
Biliyorum.
He, ananın babanın senin dedenin nerelerden gelip de ne yaşlarda ne hallerde bu yaşlarda seni getirdiklerini biliyor musun?
Ya biliyorum da ben ben doğduğumda da zengin.
Bilmiyorsun. Bilsen doğduğunda da zengin. Lan yürü lan, senin neren zengin? Şu haline şu kıyafetine bak.
Niye ben ben
Zenginim. Senin kibrin var ha. Yanlış anlama da dostum.
ben gayet yani
Cebindeki paraya göre de insanlara muamele yapma, tamam mı?
neden? Ya benim şu an üstüm başımda bir sıkıntı yok. Yani tam çok para istiyorsan gel şu ayakkabımı yala.
Neden?
Yala ben sana...
Ya oğlum sen nasıl konuşuyorsun? Sen burada bekle kardeşim. Sen gel benimle, ortalık yerdeyiz.
Yok.
Gel benimle, gel gel.
Yok yok niye? Yan, ben ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Gel benimle lan. Yürü lan.
Abi abi sa abi sakin ol.
Yürü lan. Lan yürü oğlum.
Ya ben annemi kaybettim.
Anneni mi kaybettin?
Evet.
Ha, nerede kaybettin?
Annem orada oradaydı, bulamadım annemi.
Nasıl bulamadın?
Bulamadım.
Gel, yemek yedireyim sana.
Ya, şey, ya biz sana bir sosyal deney yapıyorduk da aslında şey. E, şimdi çocuk kaçırma olayları çok gündemde ya.
Evet.
Onlarla alakalı bir sosyal deney yapıyorduk. Sen de yardımcı olacaktın.
Aynen.
E ne dedi sana?
Yemek getirmeye götüreyim dedi.
Ne dedi?
Hadi gel eve gidelim, yemek yedireyim dedi.
Eve mi gidelim?
Hı hı.
E, eve mi götürecektin yemek yedirmeye?
Evet.
Ha, iyiliğinden yani.
Evet.
Söylemedi.
Eve mi götüreyim dedi.
Eve götüreyim dedi.
Ya hanımefendi sizi hiç üzmeyi istemezdim ama e, biz aslında bir sosyal deney videosu çekiyorduk. Babam aslında şehit olmadı. Şu anda biliyorsunuz ki Azerbaycan'da olaylar var ya.
Evet.
Onunla alakalı bir sosyal deney çekiyorduk. Gerçekten üzülmenizi hiç istemezdim siz.
Ağlayacaktım, çok kötü oldum.
Gerçekten ağlayacak mıydınız?
Evet, <laughs> gerçekten böyle çok kötü oldum yani.
Ya gerçekten sizi üzmeyi hiç istemezdim. Kusura bakmayın. Kameramız şuradaydı.
Söyleyemedim, <laughs> söyleyeceğimi anlayamadım yani.
Evet söyleyemediniz. Evet şöyle bir kameramızı ele sallarsanız.
Ee, tamam.
Sosyal deney.
Sosyal kamera orada ya.
Kamera var.
Doğru mu?
Arkadaş bizden yani sıkıntı yok. Hani şimdi şey abi. Hani e, Kadir Şeker olayı oldu ya. Hani bakayım halk bir kadına yardım ediyor mu bunu ölçüyorduk. Siz de zaten koruma çıktınız. <laughs> Yani tam adamına denk gelmişsiniz.
Koruma olmasak bile e, Türkiye'de anladın mı? Kadına şiddet yok.
Doğru söylüyorsunuz.
Anladın mı? Herhangi bir yakın temas tanımadığı insanlar da yok.
Tabii ki de.
Anladın mı? Bazen yani kıza mesela sen yakın davrandığın zaman biz sana müdahale ettiğimiz zaman suçlu gene biz oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Asıl suçlu senken suçlu biz
Yani doğru.
Aynen öyle.
Ama biz
duruma düşüyoruz.
Evet.
suçlu olsak da gene sıkıntı yok.
Abi sosyal deney çekiyorduk.
Lan!
Abi sosyal deney videosu çekiyorduk. Arkadaş bizden kameramız.
Sakin ol.
Kamera nerede ya kamera? Ha şurada kamera.
Sakin ol.
Ya Siman.
Abi ben sizin her zaman videonuzu izliyorum.
Sen Sultanbeyli'de oturuyorsun değil mi?
Vallahi. Evet.
Rıdvan.
Hı hı.
Ya kusura bakma.
Yok vallahi bir an vuracağını sandım.
Sakin ol.
Değil mi? Son dakika tutturdum.
Yani biraz daha vuracaktım sana, az kaldı.
Değil mi? Ben son dakika yakaladım.
Elim ayağım titremeye başladı çünkü.
Peki ne hissettiniz o an? Yani amacınız bir kızı kor...
Ya sonuçta benim kız kardeşim de olabilirdi.
Yani çok doğru bir laf konuştun şu an abi.
Tabii.
Tepkin güzeldi. Amacımız şey işte hani hani şimdi kadın cinayetleri arttı ya.
Aynen öyle.
Hani bakalım insanlar koruyor mu bir kızı diye. Amacımız buydu. Kamera şurada. Bir çıkarsan el sallayalım hep beraber.
Sosyal deney videosu çekiyor. Abi bir dakika, bak mikrofon da burada abi hatta.
Hayırdır oğlum?
Bak mikrofon da burada, kamera da şurada. Bak abi gördün mü? Sosyal deney videosu çekiyorduk abi, boğazımı sıkmasaydı keşke ya. Ya bu şey yani. Ee,
Kardeşim sen nasıl sosyal deney çekiyorsun ya?
ya mikrofonum da burada hatta bak şuradan düştü. Ya amacımız şeydi hani bakalım Türk halkı Azerbaycan'ı ne kadar seviyor. Bunu göstermek istedik.
Azerbaycan candır ya.
Abi biz de işte bunun farkındayız. Ona göre bir sosyal deney çekelim dedik. Kamera oradaydı gördüğün gibi. Ama çok güzel tepki verdin abi. Yani her insan böyle olmalı.
Eyvallah.
Peki ne hissettin o an?
İçim parçalandı ya.
Şuradan <laughs> çekiyor.
Ya kardeş ne yapıyorsunuz siz Allah için artık?
Abi kusura bakma.
Vallahi çok güzel tepki verdin. Arkadaş çok güzel korudun. Yani normalde biz de hepimiz sonuçta bu halktan insanlarız. Ee, sen de çok güzel korudun.
Sıkıntı yok kardeş.
Peki niye korudun bu arkadaşı?
Ya ne bileyim tavrın mavrın hoşuma gitmedi ya. Fakirler makirler ayakkabım ağzın üstüne yemin ediyorum çakacaktım bir tane. Zaten kalabalık yerdeyiz.
Vallahi mı diyorsun?
Ya gerek yok yani dayı böyle şeylere lütfen.
Ama eyvallah.
İnsanları da güzel oluyor aslında bir yandan ama
Hı hı.
Aynen.
Hı hı. Eyvallah, çok güzel tepki verdin.
sıkıntı yok kankam.
Şöyle kamerayı bir sallayabilirsen.